Merhaba arkadaşlar. Şimdi her ne kadar son otuz bir halka arzımızdan, yılbaşından bu yana gelen son otuz bir halka arzımızdan hiç de memnun olmasak da S P K'nın nihayet yönetim kurulu üyelerinin atanması bir nebze hoşumuza gitti. Nihayet bu haftanın itibaren inşallah tabii ki belki de bugün akşam, çarşamba akşamı yeni bülten gelecek arkadaşlar. Sayın S P K Başkanı İbrahim Gönül sık sık açıklamalar da yapmıştı. İşte temettüleri seviyoruz, halka arzlarımız şöyle güzel, temettü verenler değerli. İşte geçen yıl elli küsür halka arzımız geldi, bu yıl sadece otuz otuz bir taneydi. Evet, otuz bir halka arzımıza mutlaka yenileri eklenecek diye bekliyoruz. Onlarca şirket halka arz olmak için bekliyor. Değil mi? Yüzü geçti. Şimdi geldiğimiz noktada son otuz bir halka arzımızın ne yazık ki on yedi on sekiz tanesi halen arz fiyatının altında ya da enflasyona yenilmiş bir şekilde nötr seyretmeye devam ediyor. Her ne kadar bugünlerde bazı şirketlerdeki tavan durumu gerçekleşiyor olsa da pek de istediğimiz performansta değiller. Halen kırmızı rakamları bizi yakıyorlar. Bizim Excel tablomuz da bir türlü, hani şu dikeçlerimiz bir türlü kırmızıya dönmüyor. Hep mavi olmaya devam ediyor. Yani arz fiyatının altında kalmaya ne yazık ki devam ediyor. otuz bir halka arzımızda içeride kalan vatandaşlarımız var. İçeride kalan küçük yatırımcı var. otuz bir halka arzımızın yanında eğer oldu da bugün yeni bülten onayı gelirse bekleyen şirketlerimiz bir hayli fazla. Bunların arasında ah gelse de katılsak, ah bir gelse dediğimiz şirketler de var. Örnek vermek gerekirse Alnus Yatırım, Ekim Turizm, Balsu Gıda, Yes Oto, Kule Hizmetleri, FIBA, Süperkim Kimya, Flo Mağazacılık. Bakın tamam, Koton'dan büyük darbeyi yedik ama işte Flo'da perakende sektöründe güzel bir mağazacılık atağına girdi. Çokça A V M'lerde şubeleri var. Albatros Girişim, Kalyon Güneş Teknolojileri, özellikle bu yeni güneş enerjisi santralleri, rüzgar enerjisi santralleri hakkında yanıp yapılan açıklamalar çok güzel. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da gelmişti bu açıklamalar. Güzel yatırımlar gelecek gibi görünüyor. Vatan Offset, bakın Pia Bilişim, bakın bu şirketler güzel. Golda Gıda, Kirlioğlu Kimya, Çağdaş Cam, Vişne Madencilik, Enda Enerji, Gülermak Ağır Sanayi, çok çok konuştuk değil mi? Adından çok söz ettiriyor. Ege Yapı, Zorlu Yenilenebilir Enerji, Zoryen, Arf Bio, Ekim Kimya, Turizm, Zengirişim, Arkopa, Multinet, Uslu Ç M S, Penca, Pente Tekstil. Bakın, dört gözle beklediğimiz şirketlerden bir tanesi daha. Narlı Feribot, Alkas Metal, Kaymet Metal, Netket Yazılım, ah bir gelse, Mikro Yazılım, ah bir gelse, Out Media, ah bir gelse, arka arkaya koymuşlar gerçekten çok güzel.
Umuyoruz bu şirketlerden bazıları artık yavaş yavaş şöyle iki tane mi olur, üç tane mi olur, dört tane mi olur? Öyle bir bülten gelecek ki, öyle bir bülten gelecek ki o bekleyen halka arzlar, o bekleyen bedelliler, bedelsizler, fonlar, cezalar hepsi bir bültende sayfalar dolusu bir halka arz gelecek. Bakalım, göreceğiz. Biz takip edeceğiz. Buradayız. Görüşürüz.